Ekonomi yönetiminin hiçbir tahmini tutmuyor. Hayatın gerçeklerinden kopuk. Temmuz ve ağustos ayları yüzde dokuzun üzerinde çıktı. Bu iki bin yirmi iki ocağından beri en yüksek, en yüksek enflasyonumuz. Merkez Bankası'nın yıl sonu hedeflerini şimdiden aşmışa benziyoruz. Maalesef Türkiye ekonomisi bir büyük bu buhranı yaşıyor. Şu anda dünyada enflasyonda Sudan'ı, Zimbabve'yi, Venezuela ile yarışıyoruz. Yakında Arjantin'i geçersek kimse şaşırmasın. Maalesef emekliye zam verilmiyor. Memura verilen zam gerçek enflasyonla ilgisi alakası yok. İnsanları kandırmaya devam ediyorlar. Maalesef hayal satmaya devam ediyor ekonomi yönetimi. Bu anlayış devam ettiği sürece de Türkiye ekonomisi de enflasyonda yükselmeye devam edecek. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyordu. Bu iddiasından vazgeçti. Şu anda hem faiz yüksek hem enflasyon yüksek. İş adamları krediye ulaşamıyorlar. Enflasyon yükseldik sürece faizle yükseleceği gözüküyor. Maalesef ülke bu kafanın elinde fakirleşmeye, yoksullaşmaya devam ediyor. Seçimden bu yana dolar maalesef çok büyük oranda arttı. Bir devalüasyon oldu. Mazot, benzin iki katına çıktı. Hala gerçekleri görmeyen bir ekonomi yönetimiyle karşı karşıyayız.